Geri dönmek çok güzel. Benim adım Bill Chipper. Sen de canlı bir vantrolo kuklası olmalısın değil mi? <laughs> Şaka yapıyordum.
Çizgi film finali gerçekleri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen Samurai Jack finalini incelemiştik. Onu da izlemek istiyorsanız sağ üstteki kartlara bir bakın derim. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız bu seriden biraz bahsedelim. Bu serimizde çizgi film finallerini inceliyoruz. Gözden kaçan detaylar ve göndermeler varsa bunları sizlerle paylaşıyoruz. Aynı zamanda nostalji yaşıyoruz ve çizgi film finalleri hakkında konuşmuş oluyoruz. Serinin ikinci bölümündeki çizgi film Esrarengiz Kasaba. Yüksek I M D B, yüksek beğenilme ve her sahnesinde gönderme olan bir seri. Evet, maalesef dört yıl önce bitti. Bitmesinden yaklaşık bir ay sonra üçüncü sezon söylentileri dönmeye başlamıştı. Kimisi iki bin on yedi dedi, kimisi iki bin on sekiz, kimisi de iki bin on dokuz dedi ama Esrarengiz Kasaba'nın üçüncü sezonu hiçbir zaman çıkmadı. Bazı YouTube kanalları bir araya gelerek Esrarengiz Kasaba'nın üçüncü sezonunu çekmek istedi ancak gerçeğinin tırnağı bile olamazdı, olmadı da. Bu arada üçüncü sezon için son noktayı koymuştuk. Bence ümidinizi kesseniz iyi olur çünkü Alex Hirsch şu anda bambaşka bir çizgi dizide çalışıyor ve kendisi Esrarengiz Kasaba'dan artık hiç söz etmiyor. Dizinin ismi Disney'de Owl House ve tam da bu sene çıkmış. Bu da bize gösteriyor ki ortada üçüncü sezonla ilgili hiçbir şey yok. Yani üçüncü sezon bir yalandan ibaret. Evet, üçüncü sezon söylentilerini yırtıp attığımıza göre şimdi finale bir giriş yapalım. Bildiğiniz gibi Esrarengiz Kasaba finali üç bölümden oluşuyor. Birinci bölümden başlayarak kaçırmış olabileceğiniz yerleri anlatmaya çalışacağım. İlk önce anlatmamız gereken yer intro. Introdaki göze çarpan şeylerden biri Dipper şapkalı bir iskelet. Şahsen finali ilk izlediğimde Dipper'ın öldüğünü düşünmüştüm. Ama tabi ölmüyor. Sonunda Bill'i durduracaklar. Birinci göze çarpan şey buydu aslında. Şimdi bir de sayfaya bakalım. Sayfada yazan şey Bill'e güvenilmez. Peki buradan çıkarılacak sonuç ne? Sonuç şu. Bill ile anlaşma yaparsanız sonunuzu hazırlamış olursunuz. Sayfada verilmek istenen mesaj buydu aslında. Ancak finalinde böyle bir anlaşma yapmak zorunda kalıyorlar. İkinci sayfada yazan şey ise sakın Bill'i çağırmayındı.
Sarıyorum ve benim polis beneti sarıyorum ve benim polis beneti sarıyorum ve benim polis beneti sarıyorum.
Bir diğer tuhaf şey ise karakterlerin Bill Chipper versiyonları. Yani tüm karakterler Bill Chipper'la eşleştirilmiş. Bu biraz tuhaf geldi açıkçası ama bunu tartışmayı size bırakıyorum. Evet, yine bir diğer önemli şey ise kıyamet dışındaki introlarda Created by Alex Hirsch yazardı. Ama finalinde Created by Bill Chipper yazıyor. Yani Alex Hirsch kendini Bill Chipper olarak tanıtmaya çalışmış. Intronun son kısmında şifreli bir mesaj var ve bu mesajı dinleyelim.
Birincisinde diyor ki sizi izliyorum inekler. İkincisinde de yine sizi izliyorum diyor. Üçüncüsündeki ki bence en efsane ve en önemli olanı Goodbye Gravity Falls diyor. Yani elveda Esrarengiz Kasaba diyor. Sırf buradan çıkarak Esrarengiz Kasaba'nın üçüncü sezonunun çıkmayacağını anlayabiliriz. Şimdi Bill Chipper'ın ölümünden bahsedelim.
Neler oluyor bana? Gücü, galaksi, yani para, öldü, ne oluyor? Her şeyi verebilirim. Hayır, hata yapıyorsun. Olmadı. Neler oluyor? Ay.
A X O L O T L! My time has come to burn! I invoke the ancient power that I may return!
Evet, ölümünü izlediniz ve ölmeden önce bazı şeyler söylüyor. Bunları tersten söyletirseniz şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Aksolot, yanma zamanım geldi. Geri dönebileceğim kadim gücü çağırıyorum. Bu arada Aksolot bir Aztek tanrısı olarak geçiyor. Sonrasında Stan yumruk atıyor ve Bill ölüyor. Ama Bill'in ölmediğine dair bir teori de ortaya atıldı. Bu teoriye göre Bill fiziksel olarak ölmedi. Sadece Stan'in aklında sıkıştı. Ama Esrarengiz Kasaba bittiği için bu teorinin hiçbir anlamı kalmadı. Şimdi bir de final bölümlerindeki göndermelere bakalım. Tuhaflıklar Kıyameti bir bölümünde iki gönderme var. Birinci sahnede Gumball'a gönderme var. İsterseniz sahneyi bir izleyelim.
Neden bilmem canım çok fazla solucan çekti.
Solucan yemek, güneye uçmak, yuva kurmak.
Şimdi Gumball sahnesiyle karşılaştırmalı izleyelim.
Neden bilmem canım çok fazla solucan çekti.
Solucan yemek, güneye uçmak, yuva kurmak.
Evet, gördüğünüz şekilde Wendy ve Dipper araba kullanırlarken sürekli şekil değiştiriyorlar. Aynı şekilde Gumball ve ailesi de şekil değiştiriyor. Yine aynı bölümde bir de Mad Max'e gönderme yapılmış. Tabi Mad Max'e birçok çizgi filmde gönderme yapıldı. Rick and Morty, hatta Ben on Omniverse'de bile gönderme var. Başka gönderme biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir de Bill Chipper tekerleğinden bahsedelim. Onu da isterseniz seri bir şekilde açıklayayım. Çam ağacı Dipper, göktaşı Mabel, el işareti Stan, dikilmiş kalp Robbie, Lama Pacifica, gözlük McGucket, telepati çadırı sembolü Gideon'ı, buz torbası Wendy'yi, soru işareti Soos'u, Fes'teki sembol ise Stanley'i temsil ediyordu. Zaten eğer Esrarengiz Kasaba'nın sıkı fanıysanız son bölümdeki bu olayı çözmüşsünüzdür. Son bölümün bitişinde de şöyle bir anlam ortaya çıkıyor.
Yaz bitti. Hatıralarda Pines'lar hala güneşli bir yaz gününde oynuyor olacaklar. Evet, son bölümdeki mesaj buydu. Son olarak finalle ilgili kendi düşüncelerimi de paylaşmak istiyorum. Tabi eğer unuttum veya eksik bir yer varsa siz yorumlara yazabilirsiniz. Öncelikle Esrarengiz Kasaba finali oldukça sağlam bir finaldi. Bol aksiyon ve bol heyecan vardı. Ve Bill Chipper'ın bu şekilde öleceğini düşünemezdik açıkçası. Yani onu Stan'in aklına sokup sonra Stan'in aklını silmek oldukça mantıklı bir şeydi. Bill Chipper'ın ölüp ölmediğini bilmiyorum ama Esrarengiz Kasaba'nın üçüncü sezonu çıkmayacağı için bunun artık hiçbir anlamı kalmadı. Bence en güzel çizgi film finallerinden biriydi. Çizgi dizi kısa sürdü ama akıllarda yıllar geçse de kalacak. Siz de en sevdiğiniz çizgi dizi finalini yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda Esrarengiz Kasaba finalindeki bazı detaylardan ve gerçeklerden bahsettik. Ayrıca videoyu beğenerek bizi mutlu edebilirsiniz. Umarım video keyif vermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.